Nuh Aleyhisselam insanlığın ikinci atasıdır. Bugün de Nuh'tan çıktı bu mevzu. Neden ikinci atasıdır? Birinci atamız Adem Aleyhisselam, ikinci atamız Nuh Aleyhisselam'dır. Çünkü bir insan bir anne ve babadan doğar. Yaşantısına devam eder. Bir de mürşitten doğar. Demek ki Nuh Aleyhisselam'ın özelliği mürşid-i kamili remzettiği için ikinci atamız olur. Anne ve babadan doğan bir insan olgunluk devri, dolgunluk devri, ölgünlük devresi diye bir ömür müddetince yaşantısına devam eder. Fakat manevi yönde o anne ve baba onu geliştiremez. Kendi insan asliyesini öğrenmek istiyorsa, yani sümme redet esvele safiline düşen, en üstün biçimde yaratılan lagat halaknal insanı fi ahsen takvim olan insan sümme redet esvele safiline reddedilmiştir. Yani bu dünya yüzüne indirilmiştir. İndirildiği andan itibaren kendi insan asliyesini bulmak için mutlaka bir mürşid-i kamile gelirse, mürşid-i kamilde verilen talimatlar doğrultusunda kendi insanı asliyesini öğrenirse, işte o mürşide tabi olması, onun Nuh Aleyhisselam'a tabi olması demektir. Yani Nuh Aleyhisselam bir peygamberdir. Ama nebilik peygamberleri vardır. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de Resullük peygamberleri de vardır. Nebi nedir? Resul nedir? Nebi kitap olan peygamberlere denir. Resul elçi demektir. Kitap olmayan peygamberlere denir. Yani biz bunu bugüne kadar ters biliyorduk. Kabir sualinde bile Nebin kim diye sorulur. Resulün kimdir diye sorulmaz. Nebin kim? Rabbin kim? Nebin kim? Kitabın ne? Soru bu. Peki neden Resulün demiyor? Çünkü Resul günümüzdeki olan mürşid-i kamillerdir de onun için. İşte ister Nebi olsun, ister Resul olsun, bu kişilere tabi olmak, alemlerin Rabbi olan Allah'a tabi olmak demektir. Dolayısıyla bunlara tabi olunduğu zaman bunların dünya tufanından, dünya debdebelerinden kurtulmalarını istiyorlarsa, ki İslamiyet'te zorluk yok, isteyen bu yola gelir, kendi insanı asliyesini öğrenir, güzel bütün hasletleriyle iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem yüceliklere mazhar olur. Yok, ben meyhane meyhane gezerim, kumarhane kumarhane gezerim, helal demem, haram demem, istediğim yere giderim, kimse bana karışmaz diyorsa eyvallah. O orada hak ve hakikaten uzak olarak da azabını çeker. Çünkü yaratılışı oradadır da onun için çekmiştir, oraya gitmiştir. Böylece Nuh demek ki zaten N harfi Nuh kelimesindeki N harfi Nur-u Muhammediye'dir. N harfinin manası Nur-u Muhammediye'dir. Nuh ikinci harfi habercilik, Hadi esmasının tecellisidir. Hidayet edici, irşad edici, doğruyu, güzeli, iyiyi gösterici, hadi, hidayet edici demek. Esma-i Hüsna'dandır. Gördünüz mü? O Nur-u Muhammediye'nin doğrultusunda hidayet edicilere kim deniyormuş? Nuh deniyormuş. Demek ki günümüzdeki kamillerimiz de bir Nuh'tur. İkinci atamızdır bizim. Bizim ebedi saadetimizi, ebedi alemimizi hazırlayacak olan bunlardır. Bunların mazharından Cenab-ı Hak bizleri irşad ediyor. Onların kendileri Rab değildir. Onların kendilerinin kendine has bir varlıkları yoktur. Peygamberlerin bile yoktur. O kişilerin olsun. Onun için sakın bir salik mürşidine Rabbimdir demesin. Oradan tecelli eden irfaniyet ve kemalat onun Rabbidir. O mazhardan dışarıda başka yerde tecelli etmez ama oradan tecelli ediyorsa onun unsuriyetine sakın böyle bir isnat etmesin. Küfreder. Küfre girmiş olur. Salikler mürşid-i kamili dinlerler. Saygı ve edep içerisinde bulunurlar. Ama o mürşid-i kamilleri dinlerken Rabbim benim ihtiyacımı oradan veriyor. Ben onun şahsının değil, ondan tecelli eden irfaniyet ve kemalat benim Rabbimin ta kendisidir demek suretiyle böyle bir inancını düzeltmesi lazımdır. Yoksa hiçbir zaman bir kişi bir kişinin Bir kişi bir kişiye secde etmez. Asr-ı Saadet'te bile Resul Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Ya Resulallah, buna evvel küçükler büyüklere secde ediyorlarmış. Biz de size secde edecek miyiz diyorlar. İki Cihan Serveri sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben secde etmeyi emretmiş olsaydım, küçüklerin büyüklere secde etmesini emretmiş olsaydım, kadınların kocalarına secde etmelerini emrederdim. Sakın ha bu kadınların bu kocalarına secde etmesi anlamında değil. Kadın ikiliktedir, erkek tekliktedir. Yani erkeğe ruh sahibi denir, kadına sıfat sahibi denir. Adem Aleyhisselam zattır, Havva sıfattır. Sıfat zaten zata secde edip durmaktadır. Sıfatlar sizin ruhunuza secde ediyor mu, etmiyor mu? Kendinize sorun. Ruhunuzdan o enerji gelmese gözünüz nerede görecek? Kulağınız nerede duyacak? Diliniz nasıl konuşacak? Secde edip duruyor. Yani demektir ki bu secde sizin algıladığınız gibi bir kişinin bir kişiye olan secdesi değil, Cenab-ı Allah'ın güç ve kuvvetinin zatı nerede tecelli ettiyse o sıfatlar ona tabidirler demektir. Bir salikin efendisine secdesi ona tabiliğidir. Yoksa başını ta yerlere kadar kapanması anlamında değildir. Dolayısıyla demek ki salik sıfattır. Mürşit zattır. O zaman bir mürşidi kamil olan kişi salike zikir verildiği zaman zikir ruhuyla kendisi dirilmiş değil midir? Artık onun yanında olsun olmasın, her nerede bulunursa bulunsun, gönlündeki olan o zikri andığı müddetçe kendi gönlündeki olan o Rabbına secde ediyor demektir. Çünkü zikir onun Rabbi oldu. Çünkü zikri Rabbi vermişti ona. Mürşit vermedi ama mürşit mazharından verdi. Ondan sonra tevhid-i efali telkin etti Mürşid-i Kamil. Tevhid-i efali verdiği zaman fiillerin faalini kendi gönlünde zevk etmeye başladığı zaman onu yaşadığı müddetçe ne yapacak? Kendisi kendisindeki olan o efal, yani fiillerin faali olan Rabbına secde edip durmaktadır zaten. Sıfatta da bu. Vücut vücudullah olduğunu anladığı andan itibaren artık kendi gönlünde Rabbini hissetmeye başlar. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Nefsini bilen Rabbini bildi. Gördün mü? Nefsinin neydi senin? Efal benim, sıfat benim, zat benim diyordun. Şimdi ise fenaya efal, fenaya sıfat, fenaya zat yaptın. Bunlar benim değilmiş. E kimin? Bunlar Rabbiminmiş dedin. Gördün mü? Gönlünde Rabbini yaşattın. Senin varlığın yokmuş, sendeki varlık onun varlığıymış. Gördün mü secdeyi? Şimdi sen görüyorsan sendeki olan Rab görüyor. Sen duyuyorsan sendeki olan Rab duyuyor. Konuşuyorsan sendeki olan Rab konuşuyor. Bakın dikkat ederseniz gözünüzde secde ediyor Rabbinize, kulağınız secde ediyor Rabbinize, diliniz secde ediyor Rabbinize, eliniz ayağınız secde ediyor Rabbinize. Bütün vücut ülkenizle bütün icraat ve amelleriniz Rabbinize secde etme haline dönüşmüş oldu. Yoksa bir varlığın diğer bir varlığa secdesi anlamında değil. Secde tabilik secdesidir. Afakta mürşidün mürdüyle olan münasebeti, mürdün mürşide secdesi demek tabilik secdesidir bu. Başka şey değildir. Yoksa aslında secde yapılıp durmaktadır. Kimi? İşte o sıfatın zata secde ettiği kadının kocasının secdesi demektir. Resul Efendimiz de öyle dedi. Ben secde etmesini emretmiş olsaydım kadınların kocalarına secde etmelerini emrederdim. Ama toplumdaki insanlar normal zıtlar aleminde yaşadıkları için <coughs> bir kadının kocadan eksik olduğunu ve ona secde etmesini emrediyor şekliyle mütalaa ediyor. Bu yanlış. Çünkü kadının da %50 hakkı vardır. Erkeğin de %50 hakkı vardır. Erkeğin kadına göre %51 hakkı yoktur İslamiyet'te. Kadın da bir varlıktır, erkek de bir varlıktır. Kadın kendisindeki olan bu ruhaniyet yüceliklerine vakıf olur, ruh sahibi olursa o erkek olur. Öteki erkek olduğu halde ikilikte kaldıysa, Allah ayrı, kendi ayrı ise o erkek kadındır. Ama ceseden erkek ama ruhen kadın. Öteki ceseden kadın ama ruhen erkek. Yani bunu ayıralım. Anlatabildim mi bilmem. İşte Nuh Aleyhisselam günümüzün mürşid-i kamilleri olduğu için daima tebligatlarını bu dünya debdebelerinden helal, haram, kumar, gıybet, yalan, dünyaya olan meyyallıklar, Allah'ı tanımamak gibi aklınıza ne kadar teferruat geliyorsa bunların bu tufandan sizleri kurtarıp Cenab-ı Hakk'a yüzünüzü çevirin. Gelin. Bu tufan bugün mevcuttur. Gemiye binin diye onların telkinatları aynı bugün olup durmaktadır. O mürşidin bu gemisine binersek Mürşidin gemisi hangisiydi? Mürşidin gemisi tevhid gemisiydi. Afakta tevhid gemisi. Ama enfusta tevhidi gördüğünüz zaman sizin varlığınızın bir gemi olduğunu, dünyada sizi taşıyan bir gemi olduğunu göreceksiniz. Bu gemi batarsa siz de batarsınız. Böylece 7 gün 7 gece rahmet yağdı, tufan başladı. Hatta Nuh Aleyhisselam evladına dedi ki, evladım bak tufan başladı, gemiye bin. Yok baba dedi, ben yüzmesini biliyorum. Benim dağcılığım da var, dağlara tırmanırım dedi. Tufan başlamasıyla beraber ne oldu? Helak oldu. Ey kardeşim, senin de böyle evlatların vardır. Afakta da evlatların var. Enfusunda da senin sıfatların var. Evlatlarındır onlar senin. O sıfatlarının hakikaten bunlardan tereddüt ediyorsa, hak bu hakikattan Allah vardır diyor. Acaba var mıdır yok mudur? Yoksa Allah birdir diyor. Ev 5 taneyse. Hazreti Muhammed gelmiştir. 14 asır evvel gelmiş gitmiş. Bugün Muhammed de yok. Böyle bir inanca sahip ise insan hakikaten tevhid gemisine binmekten zorluk çeker. İnancı varsa biner. İnanç yoksa binmez. O da öyle yaptı. Ben yüzmesini biliyorum dedi. Çünkü o evlat, anneler oğlan evlatları için hakikaten kendilerini oğlan evlatlarına çok yakın hissederler. Çünkü kızlar babaya yakındır, yaratılışın gereğidir bu. Oğlanlar da anneye yakındırlar. Evlatlarınızdan bilirsiniz. Annesine çok yakınıdır Kenan. Ona kadın inanmıyordu. Oğlum bakma, baban meczup. Baban bazı sözleri bir sözünü dur tutmaz. Sen şunu yap, bunu yap diye o inançsızlığını oğlan aşıladı. Kendisi de helak oldu. Nuh'un Tahrim suresindeki o 11. ayet-i kerime onu gösteriyor zaten. Kendisi de helak oldu, cehennemde diyor. Tahrim suresi 11. ayet. 10, 11, 12 yaz da hangisindeyse bakarsınız. Tahrim. Ve oğlan da birisi Asiye validemizle İsa Aleyhisselam'ın annesi Meryem validemizin cennette olduğunu bir ayette ayrıdır bunların ayetleri. Lut Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam'ın eşlerinin cehennemde olduğunu söylüyor bu ayet-i kerimeler.
İşte bu anne ne yaptı? Oğlunu böylece ilka etti, onu kandırdı. Ona binaen de oğlan çocuğu babaya yakın olmadığı için baba dedi ben yüzmesini de bilirim, dağcılığım da vardı. Sen kendi yoluna devam et. Ben de kendi yoluma devam edeceğim dedi. Ve helak olanlardan oldu. Hatta Nuh Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hakk'a müracaatı var Kur'an-ı Kerim'de. Baktınız mı onu görürsünüz. Ya Rabbi benim evlatlarım bana tabi olmuyorlar. Nuh da helak olacaklar diye niyazı var Cenab-ı Hakk'a. O da diyor ki ya Nuh, o evlat senin, evlatlar senin evladın değil. Nasıl olur diyor ya, benim ailemle görüşmemiz sonucu meydana gelen evlat bu. Yok diyor, senin yolundan gelen senin oğlundur. Senin soyundan gelen senin oğlun değildir. Demek ki bizim soyumuzdan gelip de bizim inancımızda, bizim itikadımızda olmayan evlatlarımıza Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimesiyle ne diyor? Bizim evladımızın olmadığını söylüyor. Evet, bizden dünyaya gelmiş ama bir vesile olmuşuz. Yoksa bizim yolumuzdan gelenlerin bizim evladımızın olduğunu bu ayet-i kerime bize ikaz ediyor. Onun için ben evladımı söylüyorum ama evladım meyhaneden dışarı çıkmıyor. Esrar içiyor. Bir türlü kurtulmak, onu kurtarmam mümkün değil. Ya bu niye böyle oldu bu evladım? Ben hiç haram da yemedim. Ama 17, 17, 18 yaşına geldiğinden itibaren artık bana asi olmaya başladı. Annesine asi olmaya başladı. Eve girmemeye başladı. Ne yapacağım ben bunu? Diyenler var. Bana çok gelenler oldu böyle de. Oradan biliyorum. Allah zalimden alim, alimden zalim yapar. Yani illa babasının, annesinin suçundan değildir bu. Zalimden alim olur. Zalimsen, oğlunun da zalim olması lazım. Alimden de zalim olmaz. Nasıl olacak alim olması lazım. Zalim oluyor. He, zalimden alim olur, alimden de zalim olabilir. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Bu bakımdan işte Nuh Aleyhisselam 7 gün yağan rahmet, bu 7 sıfatınız, 7 sıfatı subudiğinizden akan bu hak ve hakikatin idrakı artık bir kişi akıl nimetiyle, fikir nimetiyle, gözüyle, kulağıyla, çünkü kulaklarıyla evvela Mürşid Kamil'in sözlerini duydu. Ondan sonra da şuhutlara geçti, gözüyle şuhud etti. Şuhud demek görmek demektir. Gördü, tevhid-i efal, fenaya efal, tecelli efal. Bak tecellisini gördü. Zevki cennet el efal. Bir efal salik için bunlar veriliyor. Yeter ki gönül versin. Görecektir bunları. İlimle değil.
Ve hakikaten o kişi ne yapacaktır? Artık gemiye binmiş, gemide rahmetten, o rahmete mazhar olmuş, o ilim onu yükseltmiş gemisiyle beraber ve tufandan kurtulmasına vesile olmuştur. Diğerleri helak olmuştur. 7 gün 7 gece içerisinde de 7 meratibi ilahiyenin sonunda olan ahadiyet mertebesine kadar o gemi yol almıştır. Tabi zahir yönüyle yiyeceklerini almış bütün varlıklardan birer çift mahluk aldığı için bütün mahluklardan. Şimdi kainatta ne kadar çift mahluk varsa bir geminin alması mümkün mü? Ne kadar büyük olursa olsun. Demek ki bir rumuzat bu. Yani sizin tasarladığınız bir gemi değil. Bak biz tevhid gemisinin içerisinde milyonlarca insan var. Bu gemi nasıl bizi alıyorsa o gemi de öyle almış demektir. Hepimiz çiftiz. Bir ten yönümüz var, bir can yönümüz var. Ondan sonra ta Cudi Dağı'na oturdu. Artık yiyecekler de kalmamıştı. Çünkü kişinin nefis yönündeki olan istek ve arzuları bitmiş. Nefis fenaya efal, fenaya sıfat, fenaya zat yaptıktan sonra nefsin istek ve şeylere biter. İstekleri biter. Kur'an-ı Kerim'de Zekeriya Aleyhisselam hakkında da bunun bittiğini çok bariz bir biçimde ifadeler vardır. Diyor ki bir gün melek gelmiş, ya Zekeriya, Cenab-ı Allah sana Yahya isminde bir evlad ihsan etti. Aa demiş, ben 99 yaşındayım. Benim eşim de 98 yaşında. Bu yaştan sonra bize evlat mı verir Allah? Allah istedikten sonra verir demiş. Peki bunun belirtisi nedir? 3 gün oruçlu olmandır. Dikkat eder misiniz? Yani Zekeriya Aleyhisselam 99 yaşında, eşi 98 yaşında. Ne demektir o? Yani bir insan bütün nefsani istek ve arzularının sonu bize gelmeden evvel bir basamak aşağıda. Bitti. Eşi sıfatıdır kişinin. Sıfatları 98 yaşında. Çünkü zat bir adım ileridedir. Onun için yuvalarımızda erkek ve kadın eşit haklara sahip olduğu halde ikisinden bir tanesi imam olması lazım. İki taneden bir tanesi mutlaka o evin liderliğini alması lazım. Kime verirsiniz? Yani erkeğe verirsiniz liderliği. Lider erkektir. Ama bu lider erkeğimdir de ya, diğerini hakim görme hakkı yok. Bizim Türkiye'deki erkeklerde %75 kendilerine hak tanırlar. %25 de kadına verirler hakkı. Onda menfaatler olursa o 25'li bile vermezler. Ondan da alırlar. Hayır, <laughs> bu yanlıştır. Bu İslamiyet'i yaşayamayışımızın bir gereğidir.
%50 ona, %50 ona hak tanıması lazım. Aynen bunun gibi Zekeriya Aleyhisselam demekten kasıt burada kendisinin fenafillah olması yaklaşmış demektir. Eşinin de yani sıfatlarının da artık tamamen itminan olmuş anlamına gelir ki işte o zaman yüzde girdiği zaman veledi kalp, yani kalbin oğlu zuhur eder. Kimdir o? Veledi kalp demek o erkek ve kadından Yahya ismindeki bir evladın zuhuru demektir. Yahya kimdir? Ruh sahibi olması demektir. Gördünüz mü? İnsan vücudunda olan bu halin açığa çıkmasından ibaret olduğu anlaşılıyor. Aynen bunun gibi 7 gün yol alan ve 7 sıfat-ı subudiyesinden bu tecellilerin kemalatına vakıf olan bir kişi hakikaten mertebelerin 7'sinde zevk eder. Ve ahadiyet mertebesine kadar oturduktan sonra artık orada da onun yiyecekleri, içecekleri ancaksın çuvalların dibinde şu kadar bulgur kalmış, bu kadar fasulye kalmış, bu kadar nohut kalmış dedikleri gibi bir zahir yönüyle ifade edilir. Başka olmaz. Onu da toparlamışlar hepsini, bir tencereye koymuşlar, kaynatmışlar. Ama şeker nereden gelmiş bunun? Demek ki şeker de varmış o <laughs> çuvalların içerisinde. Yani bunlar dünya aklıyla, zıtlar aleminin zaman terazisiyle ifadelerden ibarettir. Yoksa manada insan vücudunda bunların yerlerini zevk edenler görüyor ve biliyorlar ki tevhiddeki 7 mertebenin zevki o kişide tecelli ettiği zaman o mertebelerin zevki sonsuz damağında tat verir. Şeker katmaya falan gerek yoktur. Aşurenin hiçbir zaman ekşi, acı olduğunu göremezsiniz. Neden? Çünkü tevhid zevkiyle zevktar olan bir kişi şak şak öttürürsünüz damağınızı. Neden? Ancak benim damağımdaki tadı ben bilirim. Başka karşıdaki bilmez ki. Ya anlatırım, siz de benim ilmimden istifade edersiniz. İşte aşure bu. Aşure demek ki 7 mertebenin bütün mertebelerdeki olan zevkiyle beraber kişinin zevk etmesinden ibarettir. O Muharrem ayıdır işte. Onun için Muharrem ayı hakikaten zikir ayı olduğu gibi ahadiyet ayıdır. Birinci aydır çünkü. İkinci ay değildir. Birinci aydır. Allah da ahadiyette tektir ve birdir.
O bakımdan işte böylece Nuh Aleyhisselam'ın kıssasındaki olan meseleyi kendi vücut ülkenizdeki bu vücut gemisinde zevk etmek isterseniz, tevhid açısından mütalaa ederseniz ancaksın bu zevke sahip olursunuz. Yoksa bir hikaye, bir masal, bir kıssa olarak anlatır, kendinizi ilim yönüyle belki tatmin edebilirsiniz. Ama damağınızdaki o tadı tatmanız mümkün değildir. Allah inşallah bizleri bu zevke, bu idraka vakıf kılsın. Sadakallahu aleyhi.